Türk futbolunun dört büyükleri olarak nitelenen Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'da sadece futbol branşlarının toplam borcu 20,7 milyar liraya ulaştı. Kulüplerin Kamuoyu Aydınlatma Platformu'na yaptıkları bildirimlere göre en borçlu ekip sezon başında 14 futbolcu ve yeni teknik ekiple sözleşme imzalayan Fenerbahçe oldu. Sarı lacivertli kulübün salt futbol şube borcu 6,25 milyar lira. Borç klasmanında Sarı lacivertli kulübü Beşiktaş izliyor. Bu sezona 13 yeni transferle başlayan Beşiktaş'ın yükümlülüğü 5,61 milyar liraya yükseldi. Galatasaray en fazla borçlu takım listesinde 3. sırada yer alıyor. Sezona teknik heyet değişimi ve 14 yeni futbolcuyla başlayan sarı kırmızılı ekip 5,24 milyar liralık borçla karşı karşıya. Geçen sezonun şampiyonu Trabzonspor'da İstanbul'un 3 büyük takımına nazire yaparcasına borcunu katlayanlar kervanına katıldı. Sezona 13 yeni oyuncuyla giren Bordo Mavililerin borcu 3,6 milyar lirayı buldu. Kulüplerin 20,7 milyar liralık toplam borcu bugünkü döviz kuruyla 1 milyar 150 milyon avroya karşılık geliyor.